Değerli sektör mensupları, sektörümün sevgili insanları, evet, Çateks son yılların en büyük Ankara etkinliğini gerçekleştirmek üzere bu sabah kollarını sıvadı. beş yüz bin metre ürünle geldi. Dolayısıyla değerli bölge sorumluları da efendim birçok yere davetiyeler bıraktı. İşte o davetlere icap eden yine aramızda çok kıymetli bir Ankaralı perakendecimiz var. Sayın Zafer İlikli ve sevgili oğlu Miraç İlikli bizimle birlikte. Altın Ev Ev Tekstil'in sahipleri kendileri. Zafer Bey'i biz hep davetlere icap ederken görüyoruz.
Evet.
Bu da ince ruhundan kaynaklı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Çateks Tekstil de hoş geldi. Ee, bizi etkinliklerine davet ettiler. Kendileri bizzat dükkanımıza da geldiler. Ee, davete icabet ettik inşallah. Buraya kadar gelmişler. Gördük. Ürün çeşitleri güzel. Zengin bir çeşitle ve metrajla gelmişler. Bize uygun olan ürünlerden işte karınca kararınca almaya gayret ettik. Teşekkür ediyoruz. Buraya kadar gelmişler, zahmet etmişler.
Evet. Zafer Bey, kendiniz gibi yetiştirdiğiniz sevgili oğlunuz Miraç yanımızda. Miraç'a da ben mikrofon tutmak istiyorum. Çünkü artık bundan sonra sektör Miraç'ı tanısın.
Tabii ki, buyurun. İnşallah.
Ee, değerli toptancılarımız ilerleyen zamanlarda artık Miraç'la efendim iletişim halinde olacaklar. Miraç, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk. Teşekkür ederim Emel Hanım. Sağ olun.
Ee, okudun ama baba mesleğini seçtin. Ee, seni kutluyorum. Çünkü sektörümüz insan yetiştiremiyor.
Teşekkürler.
Bir insan kıtlığı söz konusu sektörümüzde.
Maalesef evet.
Hem atölye ayağında, hem dikim ayağında, hem perde sistemleri ayağında.
Hı hı.
Yani bölge sorumlusu bile zor yetişiyor.
Maalesef.
Ee, bu bakımdan baba mesleğini seçmiş olman çok güzel. Neler söyleyeceksin?
Teşekkürler. Ee, tabii ki güzel. Ee, şöyle e, aynı zamanda yüksek lisansıma da devam ediyorum. E, hala bir ayağım okumada ama tabii ki esnaflıkta farklı bir sektör. Özellikle perde, e, ev tekstili daha güzel, e, daha farklı. Ayrıca bir sanat aynı zamanda. E, burada da sağ olsun e, Çateks firması çok güzel bir etkinlik yaptı.
E, dolu dolu, güzel, e, gramajlı, dokuları da güzel olan ürünler de burada. Brodelerden farklı türlere kadar. E, biz de bakalım bismillah dedik, e, nasiplendik, ürünlerinden aldık. Sağ olsun burada Şaban Bey, herhalde Ankara temsilcisi. Biz ilk kez tanıştık. Daha önceden e, çok fazla bir ticaretimiz olmamıştı ama e, babamın da deyimiyle hani bismillah dedik, başladık. E, umarım hayırlı olur. E, biz de beğenerek, özellikle ül- türlerin dokularını inceleyerek e, burada güzel vakit geçirdik. E, sağ olsunlar, ikramları falan da boldu. Sizler gibi bu sektöre de e, destek veren, böyle medya, basın ayağında da bunları yansıtmak güzel şeyler. E, yani burada kazanan Çateks'te olur, esnaflar da olur. Zaten burada tezgahlarından e, terzisine e, hepsi de gelip ürünleri inceliyor. E, yani yorumlar da güzel. E, fiyat olarak da hani böyle derler ya, fiyat performans ürünü diye. Tam olarak o şekilde e, her şey güzel. Bakalım biz de bismillah dedik, artık yavaş yavaş perde sektörüne atıldık. Allah herkesin işini gücünü de e, hayırlı, bereketli eylesin diyelim, öyle söyleyelim.
Ee, o zaman şöyle diyebiliriz kısacası sonuç olarak Çateks bir Miraç İlikli kazandı.
Evet. Estağfurullah. <laughs> Yani öncelikle babam olmak üzere tabii biz Altın Ev e, olarak tabii ki çalışmak isteriz. De, güzel dediniz yani. Teşekkürler Emel Hanım. Evet.
O zaman genç bir bakış olarak Çateks ailesine ve Çateks ailesinin e, genç girişimcisi Sayın Erhan Aydın Beyefendi'ye buradan çok özel sözler söylemek istersen neler söylersin?
Evet. Hı hı. Evet. Ee, öncelikle bu etkinlik için çok teşekkür ederiz. Ee, şöyle, çünkü e, yeni bir mevsim başlangıcı, sonbahar, güz geldi. E, klasiktir, yapraklar dökülür ama e, yeni bir başlangıç. Yani böyle bir mevsim girişinde bu şekilde bir etkinlik olması bence çok güzel. E, dün de biraz yağmur yağdı. Hani hafif azizlikler de vardı ama e, yine güzel bir etkinlik oldu. Yani Erhan Bey'e şunu demek istiyorum. E, bu kadar insan bu şekilde akın ettiyse burada bir başarı vardır. E, çok tebrikler. Yani güzel bir etkinlik olmuş. E, insanlar da, çalışanlar da, e, işçi abilerimiz de hepsi burada büyük bir emek veriyor. Görüyoruz. Yani gerçekten bunu söylemeden de edemeyeceğim. E, zaten e, bizle ilgilenen kişiler de Şaban Bey de, hanımefendi de, diğer kişiler de çok ilgililer. E, sürekli esnafların peşinde dört dolanıyorlar yani. Benim kesinlikle çok iyi izlenime sahip olduğum bir etkinlik oldu yani. İnşallah Allah e, bir kazanırlarsa on versin diyelim, öyle söyleyelim.
Biz de kocaman bir amin diyelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çateks'in de ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerini bekliyoruz inşallah.
Evet, tekrarını diliyoruz. Evet, Çateks ailesi, özellikle size sesleniyorum efendim. Miraç İlikli'ye mikrofon uzatma sebebim çok özeldi. Hem onun sektör performansını şöyle bir ölçmek istedim, hem de genç bir bakıştan sizi dinlemek istedim. Evet, Miraç İlikli bugün sizinle ilk defa tanışıyor olabilir, ilk defa alışveriş yapmış olabilir ama Miraç'ın e, görüşleri benim için çok önemliydi. Miraç'ın üzerinde güzel bir etki bıraktığınız için size kocaman teşekkür ediyorum. Çateks ailesi ve sektörümün hepsine şunu diyebilirim tamamına: Miraç'ı tüm gençlerimize örnek teşkil edelim.